A flag or a country or any set of ideals.
Bayanlar sevgili dostlar.
He trades blood for money.
Oyuncu Prik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered sürümümüzü kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
He's your new best friend. You don't want to know what it's cost already to put you next to him.
Ya nasılsınız, umarım iyisiniz arkadaşlar. Şükür elhamdülillah ben diyeyim arkadaşlar.
It will cost you a piece of yourself.
Görmüş olduğunuz gibi bugün video çekeceğiz arkadaşlar.
It will cost nothing compared to everything you'll save.
İyi seyirler dilerim efendim. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan çıkan kanala abone ol ve like at düğmesine basmayı unutmayın efendim. İyi seyirler. Evet. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Hiçbir şey gözükmüyor. Rusça konuşma yok. 3 gün. 8 geçe. Zakhev Uluslararası Havalimanı. Moskova, Rusya. Zakhev mi? Ha, Zakhev'in şeysi mi? Havalimanı Zakhev. Makarov. Viktor. Lev Kiril. Evet, unutma. Rusça yok. Viktor Makarov. Biz niye sivil öldürüyoruz abi? Makarov, biz niye sivil öldürüyoruz? Allah Allah. Galiba bu Makarov arkadaşlar terörist yani, şerefsizdeki zaten. Baksana sivil öldürüyor zaten terörist olur. Acaba Modern Warfare 3'te nasıl bölüm çıkacak karşımıza ya? Tamam. İşte bitti de şimdi biz ne yapacağız burada Makarov? Abi polis gelmiyor mu acaba? Aa, gelmiş. Oğlum polisleri burada diyoruz. Yazık bu millete, yazık. Ama neden ses açıyor? Ya şunun sesini bir ayarlayamadım vallahi ya. Biraz açacağım bir saniye.
Hadi hadi hadi. Şimdi kesin iyi geliyor arkadaşlar ses. Birçoktan iyidir yani. Şu bizden değil mi? Victor, Makarov, Lev, Kiril. Böyle isim mi olur lan? Tabanca alacağım dur. Tabanca almayacağım. Abi biz niye hızlı koşamıyoruz? Hadi bakalım. Unutma Rusça yok diyor. Yani Rusça söylemeyeceğiz. Gidiyoruz. Hocam neden hızlı koşamıyorum? Bunlar hızlı koşabiliyor. Anlamıyorum ki ben. Valla öldürmemiz lazım. Yoksa Makarov öldürecek abi. Oğlum şuraya bak lan. Oha. Bayağı bir insan öldürmüşüz biz ya. Acaba bu bölümde Makarov mu ölecek? Kim ölecek lan? Anlamadım ki ben arkadaşlar. Nasıl bölüm anlayamıyoruz. Aha hızlı koşuyor. Çekil lan. Ne yapacağız?
They're right on time. Check your weapons and ammo.
I've waited a long time for this.
Benim tam.
Haven't we all?
Hepimiz öyle. Victor. Victor mu? Acaba Modern Warfare 4 Remastered sürümündeki Victor Zakhaev'in oğlu olmasın abi bu? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Onun ismi farklıydı galiba. Unuttum gitti valla. Neyse ona bakarız ona sonra. Konunun sonra bulurum ben. Tamam tamam. Zakhaev için. Aa, Zakhaev için mi? FPS hepsini indirin. Sana ağzına tükürüklerim. Vur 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 vur.
Nasıl abi Zakiev için diyor. Nasıl Zakiev için lan? Galiba Zakiev çalışıyor Makarov arkadaşlar. Ondan dolayı olabilir. Mesela şimdi bakın. Makarov ne dedi? Zakiev için dedi ama galiba Makarov Zakiyev'e çalışıyor. O yüzden öyle demiş olabilir. Vay be. Demek ki Makarov da var bunun işin içine. Acaba bölüm öldürecek miyiz Makarov'u? Aynen yengem. Çatıdan sıkıyor, çatıdan sıkıyor. Siper alın, siper. Bu flash bombasını bir daha atmayın, tamam mı? Ya Allah kahretsin ya. Bombasını attım yanlışlıkla ya. Ya flash bombası kime atıyor abi? Bak. Ne flash bombası attılar. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yaklaş yaklaş yaklaşmasını izin vermeyin. Gerek yok Makarov attım. Şeyi. Hadi hadi ilerlemeye devam hadi. Vay be. Lan böyle bir de nereye geldi ya? Zakiev için Zakiev için mi dedi Makarov? Vay be, Zakiyev'i özledim lan. Ama bizim konu kapatıp bize şerefsizlik yapıyor. Dikkat et, dikkat et, Victor, dikkat et. Dikkat edin. 30 saniye gidelim hadi. Bu taraftan yürüyün. Yürüyoruz efendim. Ne lan böyle? Boş geç atla diyor, tamam. Geldim. Ben hazırım efendim. Hadi bakalım. Makarov'u takip edeceğiz. Nasıl lan böyle?
Hallway clear.
Koridor temiz.
Hold your fire.
Ateş etmeyin.
Ну, шевелитесь. Get in.
Kim lan?
We've sent a strong message to this attack, Makarov.
Bu saat çok güçlü bir şey göndermiş olacağız.
That was no message.
Bu saatte mesaj değil. Lan ne yaptın? Ben ne yaptım? Meşazı olan.
The Americans thought he could deceive us. When they find that body, all of Russia will cry for war.
Abi biz ne yaptık Allah'ını seversen ya. Makarov bizi niye öldürdü abi ya? Ya Makarov. Şerefsiz adi köpek, bir saniye. Acaba o Victor muydu? Zakhaev'in oğlu. Dur bakayım. Yok değilmiş arkadaşlar ya. Bulamadım vallahi. Neyse. Aha. Yakaladı bizi. Öldük biz hocam, bizi öldük. Biz yaşamıyoruz. Öldük bizi, öldük. Bizi boş verin. Geçin bizi. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni. Benim arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. GTA 6 gene mi ertelendi? Ona baktım ben, GTA 6 gene ertelenmedi arkadaşlar. Ertelendi. Bir iki kere ertelendi. Şu anda 2026 Kasım ayında mı Nisan'da mı çıkacak arkadaşlar. Sabırsızla bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, daha fazla tutmayalım. Hepinize iyi günler dilerim efendim. Görüşürüz. Bay bay. Kanala videoma abone olmayı unutmayın.